Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Asgari ücretin açıklanmasına saatler kala heyecanlandıran bir açıklama geldi. Değerli izleyicilerimiz, tam da bu sırada Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'den de heyecanlandıran bir açıklama geldi. Bakan Nebati, çalışanı enflasyon karşısında ezdirmeyeceğiz dedi. Umarım bu sözler çalışanlarımızı memnun edecek, mutlu edecek bir asgari ücretin açıklanmasının vesilesi olur. Vatandaşlarımız açıklanan asgari ücretten memnun olurlar. Bu tür açıklamalar gelmeye devam ediyor. Şu anda dakikalar kaldı asgari ücretin açıklanmasına. Toplantı başladı saat 11'de. Bakalım sonuç ne olacak? Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Böyle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.